Tanıtım videosu. Arkadaşlar e, ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Arkadaşım yanımda var. Fazıl merhaba da arkadaşlara.
Merhaba, kanalıma abone ol. Hemen.
<laughs> O da abone peşinde. Arkadaşlar bugün sizinle beraber görevlerimi tamamlayacağız. Fazıl davet edeyim seni.
Sen oyunda değilsin şu anda kanka.
Ben seni davet ettim.
Ha, tamam. Gel.
Evet arkadaşlar. Şimdi görevlerime bakalım. Çok az bir şey var ama olsun. Yine de yapacağız. Ondan sonra Roblox'a geçeriz. Ben niye Mortis?
Aynen yani bundan sonra bundan sonraki videoda benim kanalıma bakarsanız tabii ki Roblox gelebilir.
Senin ismin ne?
Fazıl Tuna Gürergen arkadaşlar, abone olun.
Fazıl Tunay Güregüneymiş arkadaşlar.
Gürergen lütfen.
<laughs>
Neyse açıklama yazar.
Dynamike en kötü oynadığım karakter. Şimdi altı iki al kankam.
Kanka ben Nita'yı alıyorum, görevim var.
Video kaç dakika oldu? elli üç saniye.
Tamam daha bir şey değil.
Arkadaşlar.
on dakika falan olur kapatırım.
Yok on dakika olmaz. Kanka niye bir dakika ya? doksan oldu. Nasıl lan?
Nasıl olduğuna
Ha tamam. Şeyi zannettim de. Arkadaşlar şimdi senin görevin olduğu bir ödül av var. Ödül av hadi. Başla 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 çabuk.
Canyons.
Evet.
Dilek bilirsiniz.
Çok komik ya.
Çok komik evet.
Ne kadar komik. Arkadaşlar.
Kesin ki benim kanalımdan da giden olacaktır yani bunda.
Evet arkadaşlar bunun kanalında video çekeriz birazdan. Şimdi bir dakika daha oldu. Ben niye canlanamıyorum? Allah Allah.
Yanlanıyor oğlum. Aha karşıda bu var.
<laughs> Vurdum vurdum vurdum.
Oğlum bunlar çok çok var. Şu an var mavi güzel geliyor.
Komik. Çok komik. Çok mu komik? Çok mu komik?
Ben girmiyorum ki.
Çok mu komik? Onu söyle bana.
Emojiye bakın arkadaşlar.
Onu söyle bana. Çok mu komik?
Değil ama aldı.
Allah Allah.
Lan bu geliyor.
Pisiu.
Aha.
<laughs>
Ma aa, mavi mavi buz gidiyor.
Pisiu pisiu. Biz Jesse ile burada. Hepsini yargıda atıyoruz.
Oğlum ben de tek başıma bu adamlık değil lan.
Hepsini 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 al.
Hadi.
Bir dakika anne.
Hadi hadi çabuk.
Anne dur.
Duru yok, saat altıyı geçiyor, haydi.
Anne dur.
Tuğrul haydi dedim.
Anne dur dedim. Ya.